Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde JavaScript konusuna giriş yapacağız. Öncelikle yeni bir proje dosyası oluşturursak iyi olur. Bunun için File'dan Open Folder'a geliyorum. Masa üstüne yeni bir klasör oluşturuyorum. Buna Proje 2 diyebiliriz. Bu klasörü açalım. Proje 2 klasörünün içerisine sağ tıklayıp yeni bir dosya, Ctrl S, ismi de index.html olsun. Yine Proje 2 klasörüne yeni bir klasör ekleyelim. CSS klasörü. Yeniden klasör ekleyelim. JS klasörü olsun. Aynı zamanda JS klasörünün içerisine yeni dosya ekleyelim. Ctrl S diyelim. Bu dosyanın ismi de script.js olsun. JavaScript kodlarımızı bu dosyaya ekleyelim. Bunun öncesinde CSS ve JS klasörlerimize MD Bootstrap kütüphanelerini de dahil edelim. Bunu önceki derste yapmıştık. Yine benzer şekilde yapacağız. Eğer dosyalar yoksa MD Bootstrap kütüphanesini internetten kolaylıkla indirebilirsiniz. Ücretsiz olarak internette dağıtılıyor. MD Bootstrap'ın sayfasına geldiğinizde buradan Get Started ve şu bölümden bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Dosyayı indirdikten sonra bunlarla karşılaşacağız. Öncelikle JS içerisindeki iki dosyayı kopyalayıp kendi projemize dahil ediyoruz. Masa üstünde kendi klasörümüze geliyoruz. Buradan JS'nin içerisine Ctrl V ile yapıştırabiliriz. Daha sonra MD Bootstrap dosyamızda CSS klasörüne gidiyoruz. Burada birden fazla CSS dosyası var. Biz MDB, min css ve map dosyasını almamız yeterli. Ctrl C ile bunları kopyaladım. Kendi proje klasörümüzdeki CSS klasörünün içerisine yapıştırdık. Sublime Text'e döndüğümüzde CSS ve JS klasörlerine bakıyoruz. Tüm dosyalarımız tam. Evet, devam edebiliriz. Index HTML'ye ht kontrol boşluk yaparak temel HTML kodlarını atıyoruz. Title bölümüne JavaScript yazıyorum. Öncelikle kütüphanelerimizi dahil edelim. Hemen buraya link tagını ekleyelim. CSS yan çizgi mdb.min.css dosyasını dahil ettik. Hemen alta geçiyoruz. Body bölümüne gelelim. Buraya ise sc script tagını ekleyelim. Src olarak mdb.min.js'yi dahil edelim. Alta geçelim. Aynısını kopyala yapıştır da yapabiliriz. Src Script.js'yi dahil ettik. Evet, artık başlayabiliriz. Öncelikle bir container div'i ekleyeceğim. Class olarak container vermemiz yeterli. Altından devam ediyoruz. Buraya bir H3 tag'i ekleyelim. İçerisine kodları yazıyorum. Buraya kadar olan kısmı test edelim. Yani tarayıcıda görelim. Index.html'ye çift tıklayarak çalıştırmamız bunun için yeterli. Evet, JavaScript kodları yazısını gördük H3 ile. Kodlara geldik. Buraya da çeşitli özellikler ekleyebiliriz. Örneğin mt-4 diyebiliriz. M marginin M'si, T de top. Yukarıdan 4 birimlik boşluk bırakıyoruz. Sayfayı yenilediğimizde birazcık aşağıya kaydığını görüyoruz yazımızın. Bunun gibi pek çok özelliği kullanabiliriz. Şimdi yazının altına bir buton eklemek istiyorum. O yüzden buraya geldim. BU şeklinde bir arama yaptım. Butonları buldum. Buradan beğendiğimiz bir butonu kullanabiliriz. Birçok buton türü görüyoruz. Show code dediğimizde butonlardan istediğimiz bir tanesini seçerek kopyalayabiliriz. Şu bölümden tümünü de kopyalayabiliriz. Kodlarımıza gelelim. H3 taginin altına bunu yapıştıralım. Şu bölüme uyarı yazıyorum. Tekrar kodlara geldim. Sayfayı yenilediğimizde butonun geldiğini görüyoruz. Bu butona tıkladığımızda basit bir JavaScript uyarısı vermesini isteyelim. Kodlara geldik yeniden. Bu uyarıyı doğrudan tagin içerisinde şu bölüme bir script ekleyerek veya alta ya da script dosyasını kullanarak yapabiliriz. Biz doğrudan script dosyasını kullanalım. Uyarı butonu ile bir fonksiyon tetikleyelim. Bunun için onClick tercih edebiliriz. Fonksiyonumuzun adı uyarı olsun. Parantez açıp kapayalım. Yani fonksiyonun parantezleri. Daha sonra script'e gelip bu uyarının çalışmasını sağlayalım. Eğer doğrudan buraya bir uyarı eklersek, test diyorum. Doğrudan script bu uyarıyı çalıştıracak. Script buradan da çalıştığı için bu arada burada JS klasörlerini eklemeyi unutmuşuz. Onu da ekleyelim çünkü bu dosyalarımız JS klasörünün içerisinde yer alıyor. Sayfayı yenilediğimizde doğrudan uyarının geldiğini görüyoruz. Tamam dediğimizde işlem tamamlanacak. Ancak biz bunun butona tıklandığında gerçekleşmesini istiyoruz. Bu durumda uyarı fonksiyonunun içerisinde Bu uyarının yazması gerekecek. Tabii ki bir fonksiyona ihtiyacımız var. Fu yazıp kontrol boşluk yaparsak enter dediğimizde fonksiyonu hemen ekleyecek. Fonksiyona bir isim vermeliyiz. Bunu zaten belirledik uyarı olarak. Henüz herhangi bir argüman almıyor fonksiyonumuz. Açıklama kısmını da kaldırabiliriz. Buradaki uyarıyı tutup fonksiyonun içerisine alalım. Şimdi fonksiyon çalıştığında bu uyarı çalışmış olacak. Sayfayı yenileyelim. Butona tıkladığımızda doğrudan uyarı verdiğini görüyoruz. Yani basit bir JavaScript örneği yaptık. Tekrar kodlara dönüyorum. Buradaki butonu aldım. Ctrl C ile kopyalayıp altına yapıştırdık. Şuradaki class'ı değiştirirsek, örneğin kaydedelim. Sayfayı yenilediğimizde butonun değiştiğini görüyoruz. Yani buradaki isimlerini doğrudan değiştirirsek farklı görünümde butonlar oluşturabiliriz. Şimdi bu butonla farklı bir işlem yapmak istiyoruz. O yüzden fonksiyonun adını değiştiriyorum öncelikle. Yazı ismini verdim. Burada yazı isminde bir fonksiyona ihtiyacımız var. Yeniden fu ve fonksiyonu çalıştırıyorum. Yukarıdaki fonksiyonu kopyala yapıştır da yapabilirdik. Şu anda yeni fonksiyon ekleme yöntemini denedik. Argüman kısmını yine kaldırıyorum. Açıklamayı da kaldırdım. Şu anki hedefimiz şu olsun. Buradaki buton, bunu da yazı değiştir diyelim. Bu butona tıklandığında yazı fonksiyonu çalışacak. Yazı fonksiyonu da H3 taginin içerisinde yer alan yazıyı değiştirecek. Bu bakımdan H3 tagine bir ID verirsek iyi olur. JS yazı ID'sini verelim mesela. Ve de bu butona tıklandığında bu ID'li H3 tagının içeriğini nasıl değiştireceğiz ona bakalım. Yazı bölümüne geldim. Buradan JavaScript kullanarak doküman içerisindeki bir ID'ye ulaşmanın birkaç yolu var. Şimdi onlara bakalım. Doküman diyoruz. getElementById kullanabiliriz. Parantezleri açıyoruz. İçerisine aradığımız ID'yi, yani bunu tanımlıyoruz. Kopyalayıp buraya yapıştırabiliriz. Hedefimiz bunun içerisine başka bir şey yazmak. Bunun için innerHTML'i kullanabiliriz. Eşittir deyip butona tıklandığında sonuna noktalı virgül de koyuyoruz mutlaka. Buraya tıklandığında artık burada bu değil de başka bir şey yazsın.
Yazı değişti yazalım örneğin. Bunu deneyelim. Sayfayı yenileyelim. Evet, uyarı butonu uyarı vermeye devam ediyor. Yazı değiştire bastığımızda yazı değiştiği görüyoruz burada. Dolayısıyla bir butonla bir HTML tagine müdahale etmiş olduk.
Evet, bu dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz.